NWNG ekipten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Rumble Hockey'de nasıl arkadaş eklenir ve nasıl arkadaşlarınızla kapışabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaş eklemek için yapacağınız şey çok basit. Ya Facebook'tan, Instagram'dan arkadaşınıza buradan davet edeceksiniz veya Gmail'den, hiç fark etmez. Veya aynı klana gidip veya klan açıp, hiç fark etmez. Mesela aynı klandaki biri diyelim. Gittiniz aynı klana. Yapacağınız şey şu, buraya değil şuraya. Klanınızın logosuna basıyorsunuz. Sonra buradan arkadaşınızı bulup gördüğünüz gibi arkadaşlık isteğini atıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi videonun bu kadar kısa olmasını istemiyorum. Biraz oynayacağım. Bunlar ne? Aa, bunları ilk defa gördüm. Sömürüyorlar. Rumble şeyde yoktu. Rumble Stars'ta yoktu bu. Yeni şeyler gelmiş buraya da ya. Ötekisiyle aynı şeyler değil. Ne iğrenç bir şey benziyor. Bas git lan. Oo. Benim için çok kolay ya. Oo. Harbiden çok kolay oldu. Başla. Direkt geldi, direkt geldi, direkt geldi. At, at, at. Yapma. Anlık yetiyor anasını. Sömürüyorlar harbiden. Lan bir yere git. Tamam tamam, şunu sömürün. O kedi ne yapıyor lan öyle? O kedi de farklı bir tip yani. Allah, at ona, at ona. Hadi sayı. Of, kurban be. Öyle deyince çok bir değişik oldu. Kurbağalar en tatlı hayvanlardır. Hayır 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 hayır. Of. Çok iyi kıvrık. Lan verin şuna lan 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 lan. Oha. Çok saçma bir goldü ama gol goldür kardeşim. Bakın golün iyisi kötüsü olmaz. Nam nam. Hiç fark atamaz. Kapışın.
Tamam, bu oyun sanki bizde gibi. 2'de 2. Mi? Lan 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 lan. Gitti. Neyse bir gol atsın bari ya. İnsafsız olmuyor. Lan bir bırakın ya. Allah Allah Rabbi. Ben sana bu kadar bunu attım mı kardeşim? Ayıp etmiyor musun? Vurdum ağzına oyalaması için. Aa, buradan kaybedeceğiz bir şey değil ha. Gıcık oldum bak sana ha. Sağlı sollu saldım onu bak. Ve şimdi ta oh, mükemmel bir yere attım. Harbiden mükemmel bir yere attım. Oğlum artık atalım lan, çok uzadı lan, çok uzadı. Nasıl ya? Adam 2-0'dan 3-2 yaptı, yendi beni ya. Kaç dakika oldu video? 4 dakika. Videomuz bu kadardı. Mutsuzum. Bakayım şunları bir açayım. Spor sandığını da açalım. 2 elmas. Yavaş karpuz. Forvet kaplanı iyi. Mıknatıs adam. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Önceki videolara da giderseniz çok sevinirim. Bay bay.